Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Boyut Yayın Grubu'nun sahibi, başkanı, genel yayın yönetmeni Bülent Özükan, sevgili patronum ile bir aradayız. Kitap fuarına hazırlanıyoruz. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Ben bugüne kadar Boyut Yayın Grubu'nun fuarlarda sadece alıcısı durumundaydım. <laughs> Gidip kitap alıp böyle ezik ezik <laughs> standın önünde. Şimdi bir çalışanı olarak büyük patrona röportaj yapma şerefine nail olduk. Böylelikle okurlarımız da sizi daha yakından nasıl sabır timsali bir Mevlana olduğunuzu <laughs> tanıma olanağı, bilme olanağı bulacaklar. Önce fuardan bahsedelim. İki standla katılıyor zannediyorum Boyut bu sene. Özel bir sebebi var mı? Niye tek değil mesela iki?
Biz Boyut TÜYAP'ın fuarları zannediyorum bu yıl 30.'sı yapılıyor.
Hı hı.
27 yıldır katılıyor. Dolayısıyla TÜYAP'ın tarihi kadar eski fuar katılımcısıyız. Boyut olarak iki salonda yer almamız bizim yaklaşık 10 yıldır var.
Hı
Fuar büyüdüğü zaman ilgi alanlarına göre bölündü. Bazı kitaplar bazı salonlarda, bazı kitaplar. Bizim yayın spektrumumuz çok geniş olduğu için bizim okuyucumuzun bir kısmı öbür salonda kaldığı için biz her iki salonda da var olmak istedik ve o günden beri yaklaşık 10 yıldır da her iki salonda var oluyoruz.
hı.
Ama nedeni budur.
Çok güzel. Peki her iki tarafta da aynı kitaplar mı olacak? Aynı yayınları bulabilecekler mi? Yoksa hani daha çocuk kitapları bizim ağırlıklı, onlar bir yerde, atlaslar bir tarafta, o şekilde mi olacak?
Öyle bir tematik ayrım var ama okuyucuyu oradan oraya göndermiyoruz. Herhangi bir standımıza geldiğinde aradığı her neyse onu orada bulabilecek. Ama salonlardan biri çocuk temalı, biri adult, yetişkin kitaplarına yönelik olarak hazırlandı. Çocuk ürünleri konusunda çok fazla yayınımız var. O yüzden onlar çok geniş bir yer alıyor. Aynı şekilde birkaç yıldır geliştirmekte olduğumuz koleksiyon kitap ürünlerimiz var ki onlar sayıları bu yıl çok fazla arttı. Çok ilgi görüyorlar. Çok iyi de giden bir yayın çizgimiz. Onu da öbür salonda geliştiriyoruz.
Çok güzel. 16 Ekim'de Frankfurt Kitap Fuarı'ndaydınız siz. Orada da stand vardı Boyut'un. Bu iki fuarı karşılaştıracak olursak farklı coğrafyalar anlamında. Mesela Avrupa'da kitap fuarları nasıl, Türkiye'de nasıl, talep nasıl?
Tabii bir defa en temel farkını ortaya koymak gerekiyor. Frankfurt Kitap Fuarı Yayın eviyle yazarın buluştuğu bir fuar.
Hı hı.
İstanbul Kitap Fuarı kitapla okuyucunun buluştuğu bir fuar. Frankfurt Kitap Fuarı'nda satış yoktur. Hiçbir kitabı satın alamazsınız.
Okurlar gidemiyorlar mı peki?
Okurlar gidemezler. Sadece son 2 günde Alman halkının gezmesine izin verilir.
Hmm.
Onun dışında tamamen profesyonel bir fuardır. Dünyanın çeşitli ülkelerindeki yayıncılar birbirleriyle joint venture, co-edition, telif bazlı anlaşmalar yaparlar.
Yapıyorsun.
Yazarlar o standlara giderler, yayın evleriyle kendilerini tanıtma fırsatı bulurlar. Bu konsepte bir fuardır.
Hmm.
Dolayısıyla karşılaştırmak doğru, elma ile armutun karşılaştırılması gibi bir şey doğru değildir.
Yani böyle de bozarım adamı diyorsunuz. Peki, tamam. <laughs> Haklı olarak. Ama yine de soracağım. Yurt dışındaki kitap satışlarıyla Türkiye'deki kitap satışlarını, yani bir şeyi karşılaştırmanızı rica ediyorum ısrarla. Bunu karşılaştıralım.
Peki, madem ısrar ediyorsun bir karşılaştırma gerekiyorsa, bütün dünyada kitabın şekli ve okuyucusu değişiyor. Bu bir dönüşüm süreci. Herkesin bildiği gibi e-kitap diye bir olay var.
Hı hı.
Artık kağıt yerine ekranların tercih edilmesi, ekranların kullanılması gibi olaylar var. Bu tabii ki geleneksel kitap yok oluyor mu endişesini kuvvetlendiren gelişmeler değil. Bir yandan o da devam edecek, geleneksel kitap türleri de devam edecek. Okuyucu tarafındaki şeyler ise artık önümüzdeki yıllarda uzun soluklu okumaların yapılacağını insan hayatının, teknolojinin ona bıraktığı imkanlar açısından değerlendirildiğinde böyle uzun romanlar, bir savaş ve barış yazılmayacak ve öyle bir romanı da insanlar okumayacak gibi bir öngörüm var.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi bir tarafta olayın sanat tarafını, tarih tarafını ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Mesela bu Cihan Nüma Atlası falan gibi böyle kocaman kocaman kitaplar basıp piyasaya çıkarıyorsunuz. Aslında hani ben mesela ilk gördüğümde ya bunu kim alıyor okuyor diyeceğim. Çünkü insanlar da okumanın düşüyor diye düşünüyoruz. Bunu yaparken bir taraftan da mesela iPad teknolojiyi de çok yakından takip edip iPad yayınlara, iPad yayıncılığına, oradaki kitapların orada da bulunmasına da çok özen gösteriyorsunuz. Yani hem geçmişe bir yerde tutup bir yandan da teknolojiyi en hızlı takip eden yayın evi burası. Yani nasıl olabiliyor <laughs> hepsi bir arada?
Çok basit. Bu bir hayatta kalma mücadelesidir.
Ha. <laughs>
Yani bir yanı eksik bırakamazsınız.
Hı hı.
Bir yandan teknolojiyi takip edeceksiniz. Orada da geri kalmayacaksınız. Orada da pozisyon almanız gerekecek. Orada da ürün üretmeniz gerekecek. Evet, biz bugün iPad'de, iPhone'da, Android sistemlerde bütün dünyada kullanıcısı olan çok sayıda elektronik kitabın, ürünün yapımcısıyız.
Hı hı. Hı hı.
Elektronik ortamda dergiler üretebiliyoruz. Hem kendi dergilerimizi hem başka kurumların dergilerini üretebiliyoruz.
Hı hı.
Bir yanıyla teknoloji dediğiniz gibi çok sıkı takip etmeye çalışan bir yayın eviyiz. Ama bir yandan da hani kitabı kime sorsanız ben yok ben sevmiyorum kalsın diyecek insan bulamazsın.
Hı hı.
Herkes kitabı sever ama yayıncılar biraz daha fazla sever.
Hı hı.
Hele geçmişinde ekransız eğitim görmüş insanlar için daha da önemlidir. Biz şimdi kitaba farklı bir konum kazandırmaya çalışıyoruz. Bu farklı konum hüviyet kazandırmak. Biz roman türü beyaz kağıda siyah yazının üretildiği bir tür değil seçtiğimiz. Biz de daha çok referans kitabı türünden, daha çok görselliğe ihtiyaç duyulan kitaplar ürettiğimiz için kitabın kendisini bir obje, ikon haline getirmeye çalışıyoruz. Yani okunan değil, bakılan değil, aynı zamanda sevilen, okşanan bir tablo muamelesi gösterilen, bir sanatsal bir obje muamelesi gösterilen bir ürün haline getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bahsettiğiniz koleksiyon kitaplarımız, Cihannüma'dan başlayan o tür kitaplarımızda biz kitabı olduğundan çok farklı bir yerde konumlandırmak istiyoruz ki okuyucu da bunu bu şekilde kabul etti.
Hı hı.
Ona deyim yerinde olursa dolma kalemin itibarı gibi kitabın itibarını da biz iade ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi insanlar evlerinde kitaba önemli bir para verip ama onun varlığından mutlu olabilecekleri, kapağından, cildinden, karıştırmaktan, sayfalarını okşamaktan mutlu olabilecekleri bir ikon kitaplar yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar.
Ondan sonra da size geri yollayıp imzalattırıyorlar o kitapları, değil mi? Ben şahit olmuştum böyle. Alıyorlar mı diye düşünürken. <laughs> Çünkü hakikaten yani güzel bir şey yapıyorsunuz. Yani bunu da yapmaya devam etmek lazım. Evet, teknoloji ama kitaplar kıymetli yani buna da sahip çıkıyor olmanız çok önemli bir şey benim açımdan da. Aslında benim sormak istediğim bir şey var. <laughs> Fuardan ve tüm diğer işlerden bağımsız olarak anne boyutu hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir yayından haberiniz var mı? Takip ediyor musunuz? Duygularınızı anne boyutu izleyicileriyle paylaşmak ister misiniz son olarak?
Tabii ki biz kitap okuyucusunu müşteri olarak kabul etmiyoruz.
Hı hı.
O bizim ailemizin bir parçası.
Daha batılı deyimle interaktif, karşılıklı etkileşimli bir yayıncılık politikası izliyoruz. Bunun sonucu olarak anne boyutu.com, Anne TV varlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz çocuklara yönelik çok sayıda kitabımız var.
Hı hı.
Bu kitaplar bir yenisini doğururken onlardan aldığımız feedbacklerle, onların beğenileri veya eleştirileriyle bizi bir başka projeye yöneltiyor.
Doğru.
Bu onların bizi etkilemesi, bizim de cevap olarak yeni projeler vermemiz şeklinde. Oysa anne boyutunu hayatımıza kattığımız zaman onları daha iyi tanıma fırsatımız var.
Doğru.
Elbette ki ben fırsat buldukça izliyorum ve onun gelecekteki misyonu da bizim hayatımızda annelerin ne düşündüklerini, ne talep ettiklerini, hangi konularda bilgi ihtiyaçları olduğunu birinci kaynaktan tespit edebilmek.
Hı hı.
Sanıyorum o konuda da başarılı bir şekilde gelişmeleri yapıyor.
Pişman etmediğim için çok mutluyum. <laughs> Patron iyi, çok sevindim gerçekten. Biz kamerayı kapatınca siz bana gerçek duygularınızı <laughs> senden pişmanım, anne boyutundan memnunum da senin üstünde düşünüyorum falan deyin yani. <laughs> Şaka yapıyorum. Tamam, çok teşekkür ederiz. Hakikaten özellikle bu dönem çok sıkışık, her işlerimiz güçlerimiz çok yoğun. Bize zaman ayırdınız. Çok sağ olun Bülent Bey.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.